Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir model gösteriyorum. Modelin ön yüzü, arkadan görünüşünü göstereyim. Modelimin arkadan görünüşü. Çok güzel, çok zarif, çıtı pıtı bir örnek. Hemen şimdi yapımına geçiyorum. dört tane boş zürafa gelince geriye döndüm ve buraya bir tane yanlış oldu. Kirpik koymayacaktım. Geri dönecektim. Neyse, olur böyle hatalar. Şuradaki kirpiğe bağlıyorum. Ve buraya bir tane küçük kirpik koyuyorum. Şimdi aşağıya geliyorum. Yaprağımız aynı bu şekilde de devam ediyor arkadaşlar. Küçük kirpik. Sonra üzerine bağlıyorum. Sonra aşağıya indim. dört tane boş zürafa gidiyorum. Önce bir tane kirpik koymam gerekiyor. Sonra gidiyorum. Şu arkadaşlar, bu. Şimdi dört tane gidiyorum. Dördüncü kirpikten sonra, zürafadan sonra geri döneceğim. Şu şekil geri döndüm ve şuradakine bağlıyorum arkadaşlar. Buna bağladığım zaman çiçeklerin alt zemini oluşuyor. Şu buraya bağlayıp küçük bir gözenek bırakıyorum ve aşağı iniyorum. Şimdi yaprak yapımını bırakıp çiçeğine geçiyorum arkadaşlar. Çiçeklerimiz çok basit. Sıra koyu pembede. Şimdi ipi tutuyorum. Bu küçük bıraktığım gözeneğin içinden geçiriyorum. Buraya yedi tane aynı boyda kirpik koyuyorum. yedi tane. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Beğenebilirsiniz, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Her seferinde bunu demek istemiyorum ama demek zorundayım. İpini kestim. yedi tane dolduruyorum. Model bitene kadar hep aynı arkadaşlar. Yaprağı da aynı yöntemle devam ediyor. Çiçeği de. Her gözeneğe istediğiniz renkten dolduruyorsunuz. İster düz yazmaları yapın, ister renkli yazmaları yapın. Çok güzel olacak. Yazmanızın havası artacak. Ben siyaha denedim. Siz nasıl seviyorsanız o şekilde yapın.
altı tane oldu. Bir de yedinciyi koyuyorum. Ondan sonra modelimiz tamam olacak. Şöyle düzelttim. Efendim, modelimiz budur. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.